Kaldırayım mı sonra? Gel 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 gel.
O sizin kırlangıç ilerledi galiba.
Yok geliyor.
Çok geziyor abi.
Geziyor mu?
Çok kapalı. Gidiyor iki saat sonra geliyor, üç saat sonra geliyor.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Var mı eşi?
Dişi yok.
Kuşçular Kulübü kanalına hoş geldiniz.
Eşi yok mu?
Gazi Osman Paşa'dayız.
Belki o yüzden geliyor.
Çok geziyor, çok geziyor.
Sıtkı'nın mekanında.
Gidiyor. Bak geldi.
Kaçak yakalamaya geldik.
Sizin kuş o ya.
Hay yavrum benim be. <laughs> Şöyle kuşları da gösterelim. Çok dağınık uçuyor Sıtkı.
E ne olacak? Her telden var kuş o yüzden.
Kelebek. Dönek dolapçı.
Bir tane arkadaşlar yukarıda
Mardin mi var? Bu ne?
Var.
kırka yakın uçan kuş var ama çok dağınık uçtuğu için mekan böyle.
Evlerde kapat.
Bunun arkası meydan mı?
Meydan, tam meydan.
Sıtkı tek kümes o mu?
Yok burada da var abi.
Var mı damızlık bir şeyler?
Yok yok burada hiçbir şey yok.
Hep uçan kuş mu?
Çak.
Evet.
Yağlar
Bayağı kuş var ya.
Var var bayağı var da işte
Şöyle gitti.
dağınık uçtukları için.
Şu mavi dolapçım güzelmiş.
Abi, o kayboluyor da kendi kendine vuruyor.
Sıtkı bir tane dişi kelebek yakala bugün ha.
Bak abi beğendiğin istediğin senin de abi.
Evet, diş kelebek lazım. Yakala bir tane.
İstediğin senin.
Yana yana diş kelebek arıyorum.
İstediğin senin abi. Bak şu dönen dişi. Yok bu mu? Yok dolapçı o.
O dolapçı değil, kelebek lazım.
Nerede o dişi? Şu var. Az çok. Burada var abi. Şuradan geçer var. Yanındaki var.
Güzel bir tane beyaz kırçıl şey. Kelebek var erkek, ona dişi lazım.
Bak abi ne?
Bak dönek bizim kırmızı var ama.
Oradan gelen hangisi var?
Neyse.
Sizin mi bu?
O sizin mi?
Bilmiyorum ki. Dedim ki ya mavi olan değil mi? Lütfen.
Evet arkadaşlar.
Gel gel gel.
Bugün de Gazi Osman Paşa'ya geldik. Bu ne? Posta gibi.
Bak bak.
Miski posta. Şöyle kuşları yakından çekelim.
Başı meydan tam göbekli mi? Tam göbekli.
Slogan neydi? Siz evde kalın. Biz sizler için video çekeriz.
Yani havuz başı aşağı alt küçük küçük hepsi abi.
Gazi Osman Paşa meydandayız.
Ne geçiyorsun ne abi?
Ben arkadan geliyor bak.
Bizim
Geliyor.
Vaktimiz bolken sizin için kuş uçuralım.
Ne? Direkt geliyor.
Video çekelim dedik.
ha beyaz
Arkada bak arkada.
Nerede?
En arka iki tane onlar. Hatta iki tane var.
Geliyor mu?
Altta uçuyor mu başka?
Bir tane kaçak var diyorlar ama.
Üstte de var.
Bize doğru bak geliyor bayağı da geliyor.
Arkadaşlar ben size farklı farklı video çekiyorum.
Sonra başka geliyor. Ay öbürü de geldi.
Farklı çatıları çekiyorum ki hep aynı videolar olmasın, canınız sıkılmasın diye.
Direkt yukarıdan geldi.
Buram geldiği zamanlar geldi.
Sizin için geziyorum, inanın buna. E, virüs dolayısıyla insanlar da dışarı çıkamıyor. Biz de önlemimizi alıp çıkıyoruz. Sizler evde otururken güzel güzel videolarınızı izleyin istiyoruz. Ama desteklerinizi de bekliyoruz bu arada.
Dedim mi abi? Abi
Evet, mekan çok güzel. Çok yüksek bir bina. Gazi Osman Paşa'nın tam meydanındayız. Buradan Gazi Osman Paşa'da kuş besleyen arkadaşlara da selamlar. Çok tanıdığımız vardır ama haber vermedik kimseye.
Arkadaşlar.
Bana hangisi köpek yapıyor onu söyleyin. Bu mu bak bak.
Hepsi abi fark. Fark
Arkadaşlar dolapçı attılar. Yeğenim şunu mu diyorsun?
Fark etmiyor. Hepsi yapar bir şeyler.
Ha.
Çoğu yapıyor zaten dışarı.
Üstteki mavilere bak abi, yeter koluna.
Tamam şu iki maviye bakıyorum.
Dokun bakayım.
Dur şu karşıya al öyle dokun. Şöyle geçsin.
Biraz daha görüntü alalım.
Yani indi zaten bir tane.
Tam karşıdan gelince alırsan daha iyi.
Şaşırdık, hangisini alacağız bilmiyoruz ki. Ben şuna odaklandım abi.
Mavileri çek. Hayatta dönmez.
Hadi maviler.
Oğlum içeriden bakıyorsunuz ya. Mavi. Hiçbir şey yapmaz abi.
Hiçbir şey yapmadı harbi.
Yapmaz. Hayatta yapmaz. İstiyoruz ya, hayatta yapmaz.
Harbi hiçbir şey yapmadı.
Söylüyoruz zaten. Hayatta.
Evet.
Hangisi indi bizi?
Bu da kaçakçı ha. Bak gözler fıldır fıldır.
Yani oğlum binmiş oğlum bunlar, o eski ötük değil ki. Bilmiyor ya.
Aa hadi. Hadi oğlum.
İnerken ufak bir şeyler yaptı arkadaş.
Yok yanlış kuş bu.
Bu yapıyor mu?
O, yok o yapmıyor abi, yanlış kuşa odaklan abi. Maviler var.
Evet. Ufak.
Abi bunları sok içeri öyle sallar.
Tamamen şey yap.
Evet şimdi kuşları kaldılar. Aşağıdan bir tane Arap geliyor.
Bence tamam yeter. Hemen aşağı alın. İnerse iner.
Evet geldi geldi şöyle.
Yemle yemle yemle.
Geldi.
Değil mi? Kelebek kaçtı.
Dolapçıya benziyor. Evet gidiyor şu anda. Sıtkı hiç bakmadı lan.
Abi biz size diyoruz inanmıyorsunuz.
Aga bizde mi uğursuzluk var?
Yok abi kendimi paylaşıyorum.
Ya mekanda sıkıntı var abi.
Geliyor yine geldi. Bir oynat bakalım.
Geldi. Evet. Ünlü kaçakçı Suat Türkoğlu da burada.
Geldi mi? Evet girdi. Kuşların arasına girdi şu an. Ama transit geçiyor. Burada burada tepemizde oynat yemle.
Diyorsa iyi gider.
Tam tepemizde oynat bırak.
Geldi mi?
Bir tane daha geliyor abi, bizim olabilir.
Nerede?
Bir tane daha benziyor abi. Bizim mavi.
Kuş bak burada. Kaçak bunun içinde.
Aha burada.
Şey gibi geliyor, şaka gibi geliyor. Böyle kuş gösteriyorsun, böyle gidiyor abi.
Allah Allah.
Aga çok yüksek ama ya. O zor biraz.
Fark etmiyor, hiç belli olmuyor abi.
Şu ne? Aslanın aşağısı.
Yarın da yağmur yağdı abi.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Şu ikisi zaten.
Şimdi birkaç kaçak geliyor arkadaşlar.
Bu hafta
Sıyırıp geçiyor.
Gel gel gel.
Şurada besleyen var mı? Şu çatı.
Yok. Orada da besliyorlar.
Çatı da güzelmiş.
Orada da besliyor.
Dur oğlum oğlum. E bırak be oğlum ya.
<laughs> Bu da farklı kuş uçurma sistemi.
Bizimkiler alışık öyle şeyler.
Gel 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 gel.
Şurada bizim uçurduğumuz martıların adı var, hesabı yok ya.
Allah.
<laughs> Şu ikisi kaldı.
Mardin mi gene?
Sıtkı onları bana mı vereceksin?
Gideyim abi.
Kucaklamışsın yavrun gibi.
Seni al abi. Al bir tane.
Dolapçı kuşunu çıplak gözle seyrediliyor ya. Videoda çıkmıyor. Çok yüksek uçuyorlar.
Aynen.
Evet, dolapçı seven arkadaşlar. Yukarıda da birkaç tane kalmış filibe. Evet, şu anda dört tane kuşumuz havada. Dolapçı hatta beş oldu.
Yavrusu nerede? Yok. Yavrusu. Nerede?
Bayağı açıldı eğer oysa.
Ne o?
Abi nerede?
Onun sahibi o tarafta bir yerde biliyor musun abi?
Yerini mi arıyor?
Gidiyor, geri geliyor.
He.
Bak şimdi alacağım onu şimdi.
Al bakalım artık.
Bak. İlk defa böyle bir kuş var abi.
Geliyor mu?
Geldi geldi.
Geliyor geliyor. Tam geliyor. Şimdi kaldır bakayım.
Tam karşıda binanın üstünde. Boz oraya dönüyor.
Yapozlar var orada. Sen, sen yok.
Oynat bırak.
Güzel döndü.
Bu yeni Marmara kaçak kuş. Ne yok?
Değil mi? Yabanlara dönen şey.
Şey yani.
Şu Arap ne giden?
Yaban
Bastı gitti lan.
Bir tane var mı?
Aha bak araba bak.
Arabaya bak kendi geldi ve bizi bizden. Bir şey yapmazsın.
Hayatta yok.
Arap bastı gitti, gördün mü?
Bizden değil abi.
He?
Bizden değil ki.
Abi yeri ya.
E tamam.
Ya yok abi böyle transit bizim burada.
Arap atmadı kanka bize.
Burası yol geçen adam.
Otopark burası.
Vallahi billahi.
Giden geliyor giden geliyor.
Dedikleri doğru arkadaşlar. Sıyırıp geçiyorlar. Sıyırıp geçiyorlar.
Umurumda değil yani.
Böyle bir şey var mı ya? Şu çatının güzelliğine bak.
Ya dönek uçmuyor. Ne sıkıntı hayvan dönek. Ama bir hafta sonra gidiyor.
Sıtkı burada bir ta- dikkatimi bir şey çekti ya.
Sen burada yapacaksın abi.
Bir tane baska yok la burada.
Yok hepsini verdiler.
Yok vardı sattık.
Niye verdiniz baska? Aga burada baskı olması lazım ya.
Baskıları da karda sattık abi.
Niye?
Çünkü baska kışın karda toplu uçuyor ya.
He.
Çok hepsi beraber toplu gidiyor kuşlar.
<laughs>
Hiç gerek yok. Dağınık uçması her zaman iyi bizim için.
Bu yeni yakalama mı?
Fena dönüyor yine kalıyor.
Sağlam bir takım tutuyor.
Bak kaçıyor bak.
Alttan giriyor şöyle gene öyle mi? İnen şöyle yabani neresi?
Ne geldi? Geldi.
Posta mı?
Ne geldi?
Altta.
Bu mu?
Posta.
Ha.
He.
Yabani değil.
O yabandan da yabanileşmiş.
Niye gelecek şimdi? Bak geri geldi.
Geldi mi? Şurada bir posta uçuyor. Transit geçiyor.
Bizim kuş değil o.
Gitti şu anda.
He?
İnecek ya hangisi?
Eee.
Hangisi ya?
Yabancı ya.
Gidiyor gidiyor aşağı gidiyor.
Ha, çat çat yapıyor.
Aa, ulan takla bile atmaya çalıştı ha. İndi oraya.
Bak bir tane yüksekten yok bizim mi? Şu, şu üstümüzde bak. Mardin ne yok?
Dolapçı yok.
Dolapçı mı abi bakalım.
O Mardin abi.
Mardin, Mardin. Çok yüksekte bir tane oyun kuşu uçuyor sabuni.
Arkasına bak biraz oyunun de.
Evet.
Buradan havuz başına, oradan bir kelebek dolap işte bak.
Buradan Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'na sesleniyorum. Sıtkı Bey şikayetçi. Yanda sağda solda bina yok diye kuşlar inmiyormuş buraya kaçaklar. Lütfen şuraya gökdelen mökdelen bir şey dikin abi.
Hiçbir bina abi.
Gözünüzü seveyim. <laughs> Adam kaçak yakalayamıyor. Şurada da güzel ama şurada da keyif yeri bak şuraya.
Evet aynen.
Güzel yerler var. E buraya inmiyor mu kuşlar? Allah Allah.
Onlar boş ki bu kadar bak gördün ya. Şu kümes hizası. Başka yer yok.
Arkası uçurum o.
Yok mu?
Bak yani şu kadar boyu.
Allah Allah.
Gel bak gör. Al bu kadar abi.
Aa bak burada da kuşlar insan nasıl kaçacak?
Arkası uçurum o.
Baksana burada file var.
Direkt bina bomboş.
Bak biraz daha aynen. Biraz al abi.
Gerek yok.
Ayarlarım abi söyle.
Çıkalım mı diyorum.
Yok bu kadar var yani başka çıkacaksan çıkabilir.
He, anladım. Yok yok.
Tamam, he, tamam abi. Ay, şey, şey yapacağım. Ne kadar?
Evet.
Yani bu kadar boyu var.
Hadi bir yaygara yap bakalım.
Çık çatıya.
O Daltonları mı ya?
Çık çatıya.
Çık çatıya.
Aynen biraz bir çılgınlıklar.
Çatıya çık.
Biraz çılgınlık o. Ya şu kuşun kanadını aç ya.
Hı.
Şurada dolapçı var ya.
Hangisi?
Ağaç kaçsın o.
Hangisi? Peki abi.
Yeni mi geldi o?
Hangisi?
Ne bileyim ben, kaçmasın.
Ya bahane. Kaçak yok, kaçak yapın bari. Bir iki tane kaçırın.
O ne zaman geldi o?
Ne çalım ya?
O kuş gider ya, boş ver.
Evet.
Abi ben Dönmezse.
Şişko çok deli ya böyle.
Kuşların bantını açtırdık yeni kuşun. Evet, canlı canlı göstereyim de sonra demeyin. Şu anda bantını söküyor.
Abi şu topu uzatacağım bana be.
Nerede?
Tamam olur.
Sopa dediğin şu mu?
Kaçmasın.
Bu mu?
Evet attı. Şu anda damar oldu.
Söyle bari.
Hemen bugün parçalı.
Hepsi çıktı mı Sıtkı?
Daha şimdi açtım ben.
Parti başlıyor. O kuş, Suat abi, o kuş nerede?
Bir insin, bir kere insin bence alçaktan bir insin de ondan sonra kalsın.
Burada mı o? O nerede?
Bak bak gitsene ileri bak.
Burada uçuyor şu an.
Nasıl uçuyor? Aha uçuyor.
Aa, uçuyor. Evet.
Vallahi uçuyor. Evet, saldığımız kuş uçuyor. Bakalım kaçacak mı?
Direkt yükselişe geçti bakalım.
Bak tam oraya.
Kuşlar çok dağınık uçuyor ya, çekemiyoruz.
Ne oldu?
Şu an uçuyor kuşların üstünde bak burada.
Evet.
En üstteki o mu ya?
Evet en üstündeki o tepedeki.
Vallahi mı? Bakalım dönecek mi?
Yükseğe çıkmaya başladı, göreceğiz bakalım.
Vallahi dönüyor.
Oo fena dönüyor.
Oo indi <laughs> lan bunu.
İndir indir.
Şş, yeğenim.
<laughs> Oynat.
Vallahi sizinkinden.
Aynen abi.
<laughs> Vallahi sizinkinden iyi dönüyor. İndirin o kuşu.
Aa yükseliyor yalnız.
En üstte ya şu anda.
Fazla yükseltmeyin.
Vallahi fena dönüyor.
Çok dönüyor kuş ya.
Gidecek ha.
Döner döner.
Vallahi gidiyor.
Şunu abi. Bunu böyle yapayım.
Ya bir partal daha vurun siz alttan. Yüksek çok açılmasın.
Bu ne? Ne beyaz geldi.
Geldi geldi burada burada.
Ha bu ne abi? Bu ne beyaz?
Bak başladı arkadaşlar yeni saldığımız kuş dönmeye.
He? Bu beyaz ne?
Geldi la. İndi vallahi.
Dönecek dönecek. İnecek.
Geldi geldi indi alış.
Oo çok güzel.
Daha da yapar o.
Gayet güzel.
Hani şey, aha indi lan. Lan helal olsun sana ha.
Damar oldu ya bu kuş.
Damar oldu. Evet, yeni açtığımız kuş. Nefes nefese.
Dişi mi o?
Dişi.
Yok çıkar.
Evet şurada bakın.
Yok yok. Bana kelebek daha.
Ağzını açtı. Helal lan sana.
Yakalarsak
Burada beğendim varsa altın abi kaçak. Ümidini keseceğim.
Ya.
<laughs> Açıkça söyleyeyim.
Eyvallah sağ ol.
Olmaz. Bir dişi kelebek tutmaya geldik biz buraya.
Aynen.
Gel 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 gel.
Nasıl kuş?
Seninkilerden iyi.
Eee.
Bizimkilerden iyiymiş şimdi. Atalım onu şimdi.
O Baba baba kaçakçı Suat abiye bak. Bak.
Ay bizim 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 bizim.
Aha indi lan. Bizim mi?
Bizim sokak.
Sizin mi bu?
Bilmiyorum ki.
Allah senin kuş gibi.
Hiç sizin kuşa benzemiyor.
on yedi kere satıştan geldi o kuş.
Mardin ya.
Yeni mi geldi?
Aa, on yedi kere mi geldi?
Yeni mi geldi?
on sekiz kere mi geldi?
Şimdi yeni mi geldi?
Ne o?
Şimdi mi geldi?
Burada mıydı?
O nereden geldi moruk kuyruk mu?
Ha bu değil mi?
Bu on yedi on sekiz kere geldi.
Gelir baksana tipe.
İki kere Gazi Mahallesi'nden geldi.
Yeni mi geldi yani şu an?
Yok yok vardı.
Ha.
Var mı? Bravo. Nerede var?
Evet. Mardin de aç. Bir tane de bantlı Mardin varmış.
Mardin don lastiği eski eğer oynarsa
Yani oyun kuşu. Onu da attırıyoruz.
Saldığınız dolapçı nerede?
Gel burada sal görsün. Evet bunun da bantını açıyoruz.
Hangisi saldığınız dolapçı?
Kaçak yakalamıyoruz vardı. Kaçıralım diye uğraştık.
Şimdi şimdi saldınız.
Bak Suat abi.
Şu burada sarı.
Şeyi de yeni açıyor. At bakayım abi oynuyor mu ya?
eğer yaparsa o da don lastiği olması lazım.
Ay yavrum benim be. Tamam damar.
<laughs> Karşıdaki de mi sizin şimdi?
Soyutansın biraz dur.
Bir hayvan kendine geldi.
<laughs> Yok abi sistem <laughs> sistem acayip burada bak.
Kanadı açar açmaz parkurla vuruyor ya. Bak bak.
Evet şu anda o Mardin de uçuyor. Dur bakayım kaçacak mı?
Kalktı gidiyor.
Nerede?
Ha burada burada.
Evet damar. Damar oyun kuşumuz. Bantı yeni açılmasına rağmen sefer yapmaya başladı. <laughs> Git.
Transit gibi.
Dokun bir kere.
Oynar mı diyor bak.
Bir pırıltı versene bakayım inecek mi?
Belki iner mi? Tamam bırak şimdi bakalım inecek mi? İnmeye niyeti yok ama bakalım.
Yanında Mardin olması lazım. Beraber oynayarak gidecekler.
Al bakayım aşağı.
Gide gideceğini de zannetmiyorum bu kuşun.
Gel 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 gel. Abi o beş saat on saat uçuyor, o yüzden öyle. Kaçmadı ha.
<laughs>
Gel gel gel.
Kötü reklam yok. Oğlum o kelebek gibi uçuyor lan.
Gidiyor la.
Geliyor alçaktan. Şimdi buradan gelsin ha.
Şu anda geliyor bakalım. Geliyor. Yeni açtığımız kuşun kanadı geldi. Evet burada şu anda. Bayağı saatlik ama. Bak bak bak. Neyse. Sen de, sen de zaman kaybetmeyeceksin.
İnmeye niyeti yok mu?
Oraya bir yere atacak.
Geliyor alçaktan gene.
Geliyor. Sal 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 sal. Gel.
Orada birinin herhalde. Yakalama mıydı o?
Aynen.
O atacak ya şimdi kanadı açıldı ya kendine gelemedi.
O gitti gitti. Nankör.
Bizde kısmet ötesi yok. Başka bir tane daha geldi.
Gidin yerine adam gitme olsun. Karımını öyle yapıyor. <laughs> Kaçırdığı zaman.
O ne? Giden?
Kaçak bu başka.
Abi Mardin geliyor alttan geliyor.
Gelirim abi.
Evet. Mardin geldi. Aa, iniyor lan. Vallahi indi. Ana.
Bak böyle aynen böyle işte.
Dur dur. İniyor iniyor üstte oynuyor şimdi. Çat çat çat.
Aha. Ay yavrum benim be.
Oo kızdı. Ey be.
<laughs> Sıtkı. Şekilde yapıyor ha. O kadar gezdi gezdi geldi bak.
Şekil yaptı gitti galiba.
Yo tamam, o artık burada geldi, o şeyi yaptı ya. Geri gelir artık o.
Aynen gelecek ya. Geliyor alçaktan geliyor gene.
Geldi geldi o, tamam. Geldi. Kaçacak diye bekledik arkadaşlar.
Çok yukarıda.
Şeklini yaptı ama kaçmadı. <laughs>
Ufuk aslında inecek de senden korkuyor.
Hadi ya.
Daha indi. Hop.
Hocam. Nerede? Aha geldi bakın arkadaşlar.
Hop hop.
İndi ya la.
Daha inemedi.
<coughs> Abi
Abi oyuncak geliyor ki
Çok oyun, çok oyunda o yüzden inemiyor.
abi saatlik kuş ne yapsın?
Aynen aynen.
Kuş ne yapsın? Oyundan inemiyor. Kuş ne yapsın?
Bak aşağıdan alçaktan beyaz geliyor.
Şimdi bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar.
Ya bakalım dur çıkacak şunun arkasından geliyor.
E, tekrar devamını çekeceğim. Ama bu videoyu burada
Bizim var ya var ya bak.
Aynen action, action var.
kapatıp atacağım. Çünkü çok uzun oldu. yirmi dakikaya geçiyor şu anda.
Aha bak geldi geldi kaldı kaldı kaldı.
Şimdilik kendinize iyi bakın ama bir tane kaçak geldi beyaz.
Beyaz.
Evet.
Onun önünde bak.
Dönsene.
Ama ama dönmez o, dönmez. Ben tekrar videoya devam edeceğim.
Yok abi gösterdiği zaman önce.
Başka video olarak atacağım onu. Görüşmek üzere.
Lan Mardin'e bakıyor. Nereye gidiyor?